Birazdan gireceğim ama öncelikle sizlerin, sizlerin şahsında bütün basın emekçilerinin ve halklarımızın geçmiş bayramını kutluyorum. Bayramın ülkemize ve bölgemize barış ve huzur getirmesini diliyorum. Ayrıca Diyarbakır'ın Çınar ve Mardin'in Mazıdağ ilçelerinde meydana gelen yangında yaşamını yitiren yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa, yakınlarına da sabır diliyorum. Mardin ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyelerimiz ile <clears throat> alt kademe belediyelerimiz ilk andan itibaren bütün olanaklarını kullanarak yangına müdahale ettiler. Belediye eş başkanlarımız ve itfaiye personelimiz canla başla çalışarak yangını söndürmeye çalıştılar. Ancak havadan müdahale olmayınca yangının söndürülmesi biliyorsunuz gecikti. Buradan belediye eş başkanlarımız ile itfaiye personelimize şükranlarımızı sunuyorum. Bütün vekillerimiz, grup başkan vekillerimiz gece boyunca valiyle ve Tarım Bakanı ile görüşmeye çalıştı. Maalesef zat-ı muhteremleri telefonlarımıza çıkma tenezzülünde bulunmadılar. Bu yüzden gece boyunca e, havadan müdahale edilmesi için sosyal medya üzerinden çağrılar yapmak zorunda kaldık. Gece gündüz SİHA'larla, uçaklarla, helikopterlerle operasyonlar yapanlar, bunu gururla anlatanlar, mesele vatandaşın hayatı, Mesele vatandaşın hayatı, hayvanlar. Bu arada Mardin Valisi, İl Jandarma Komutanı ve A K P'li vekille birlikte yaralıları hastanede ziyaret etmiş. <clears throat> Elbette bu kötü bir şey değil. Ee, biliyorsunuz ama artık valilerimiz kentin, herkesin değil, A K P'nin ve A K P'lilerin valisi gibi davranıyor. Öyle olduklarını sanıyorlar. İtfaiye teşkilatının, itfaiye örgütünün bağlı olduğu Mardin Büyükşehir Belediye Başkanımızla görüşme ihtiyacı A K P'li vekil olmadan hasta ziyareti bile yapamıyor Sayın Vali.
Belediye başkanımızla görüşme ihtiyacı hissetmiyor ama hissetmiyor ama.
Emin olun Diyarbakır Valisi'nin davranışları da bundan farklı değil. Ne diyelim, Allah akıl fikir versin.
Türkiye'de seçme ve seçilme hakkı uzun süredir söylüyoruz tehdit altında. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yürürlüğe konan ve anayasaya açıkça aykırı olan bir OHAL kanun hükmünde kararnamesiyle belediye başkanlarımızın görevden uzaklaştırılmasının önü açılmıştı. Darbeyi bir Allah'ın lütfu olarak gören siyasi iktidar, e, bu lütfun gereği olarak olsa gerek bu OHAL kanun hükmünde kararnamesine dayanarak iki bin on altı yılında yaklaşık yüz B D P'li belediye başkanını görevden uzaklaştırmıştı. Bu görevden uzaklaştırılan belediye başkanları içerisinde Mardin gibi, Diyarbakır gibi, Van gibi büyük şehirlerin, e, yine e, Siirt gibi, Batman gibi, Hakkari gibi, Şırnak gibi, Ağrı gibi şehirlerin belediye eş başkanları da vardı. A K P o zamanki eleştirilere şöyle bir yanıt veriyordu. Bir olağanüstü hal dönemi yaşıyoruz. Bu bir geçici tedbir. Olağanüstü hal koşulları ortadan kalktıktan sonra biz bu tedbiri gözden geçireceğiz. Maalesef öyle olmadı. iki bin on dokuz otuz bir Mart tarihine kadar hiçbir belediye eş başkanımız görevlerine iade edilmedi. Tersine her birinin görevlerine dönmesi, dönmemesi için e, çokça soruşturma başlatıldı. Uzunca sürelerle tutuklu kaldılar ve bir kısmı daha sonra bu komplo davalarla, cezalarla cezalandır, cezalandırıldılar. E, mesele e, Kürtlerin haklarının gasp edilmesi olunca ülkenin batı yakasından her zaman olduğu gibi güçlü bir itiraz gelmedi maalesef. Bu da A K P'yi çok daha fazla heyecanlandırdı. Seçimi kaybettiği halde milyonluk şehirlerin belediyelerini gasp ederek yönetmenin keyfini bir kez yaşayan A K P, ülkenin batı yakasından da yeterince ve güçlü bir itiraz çıkmamasından, çıkmamasına güvenerek maalesef kayyumu bir siyaset biçimi haline getirdi. Ve iki bin on dokuz seçimlerinden sonra A K P bir kez daha seçilmiş belediye eş başkanlarımızı görevden uzaklaştırdı. elliyi aşkın belediye eş başkanımızı bu biçimde görevden uzaklaştırıldı ve belediyeler gasp edildi. Bu arada belediye meclislerinin toplanmasına da izin verilmedi. Valiler ve kaymakamlar emirlerindeki birkaç memurla Kürtlerin en yoğun yaşadığı bu şehirleri adeta sömürge valisi gibi yönetmeye başladılar. Üzülerek belirtmek isterim ki A K P'ye oy veren seçmenlerin bile artık yeter dediği bir dönemde A K P iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerinden sonra da gasp siyasetine devam etti. Hakkari Belediye Başkanımızı görevden uzaklaştırarak yerine kayyum, valiyi kayyum olarak görevlendirdi. Kürt halkının seçme ve seçilme hakkı böylece üçüncü kez gasp edilmiş oldu. Maalesef Kürt'e her zaman olduğu gibi sadece direnmek düştü. Şimdi gelelim bugünkü basın toplantısında aslında sizlerle paylaşmak istediğim e, konuya. Biraz önce ayrıntısıyla anlattım. Yangın olur, A K P'li vali itfaiyenin bağlı olduğu belediye eş başkanlarını değil e, A K P'li vekilleri arar. Seçme ve seçilme hakkı yok sayılır. Belediye eş başkanları görevden uzaklaştırılır. Yerlerine kayyum görevlendirilir. Belediyelerin karar organı olan meclislerin toplanmasına da izin verilmez. Belediyeler vali, kaymakam ve emirlerindeki birkaç memurla yönetilir. Belediyeler milyonlarca liralık, milyarlarca liralık borca sokulur. Resmen belediyeler batırılır. on yıl boyunca İller Bankası'ndan gelecek her kuruşu ödese borçlarını kapatamayacak belediyelerimiz var. Emin olun dünyada bunun örneği yoktur. Şirket olsa iflasla bile kurtarılamayacak durumda olan belediyelerimiz var. Ama A K P için emin olun kötülüğün sınırı yoktur. Borç batağındaki belediyelerin eş başkanları yurt dışına gitmesin, kaynak aramasın, uluslararası ilişki geliştirmesin, belediyeler arası kurmasın diye şimdi de çok sayıda belediye eş başkanımıza yurt dışına çıkış yasağı getirilmiş. Bakın yanlış anlamayın. Bu bir mahkeme kararı değil. Mahkemeler herhangi bir belediye eş başkanımıza yurt dışına çıkamayacakları yönünde bir adli kontrol kararı vermiş değil. İçişleri Bakanlığı tamamen keyfi bir kararla belediye eş başkanlarımızın yurt dışına çıkmasını yasaklamış vaziyette. Bunun bir olağanüstü hal rejimi olduğu çok açık. Bu uygulamanın olağanüstü hal rejiminden kaynaklandığı çok açık. Maalesef o hal rejimi kalıcı biçimde sürüyor. Biz İçişleri Bakanlığı'nın bu kararını reddediyoruz. Belediyelerimizi kayyumlarla borç batağına sürüklediniz. Tasarruf tedbirleri adı altında hiçbir iş yapmalarına izin vermiyorsunuz. İller Bankası kayyumların e, yapmadıkları kesi, kayyumlar için yapmadıkları kesintileri bizim şu anki belediyelerimiz için yapıyor. TEDAŞ kayyumlardan tahsil edemediği elektrik faturaları, faturalarını bugün belediyelerimizden ısrarla tahsil etmeye çalışıyor. Halkımızı daha ne kadar cezalandıracaksınız? Bırakın belediyelerimize kaynak yaratalım. Bırakın, eğer siz ödemeyecekseniz hırsız kayyumlarınızın borçlarını bile biz ödeyelim. Biz bunu yapabiliriz. Yeter ki İçişleri Bakanlığı buna engel olmasın. Buradan İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Sayın Bakan, selefiniz bu ülkeye yeterince kötülük yaptı. Toplumun önemli bir bölümü aynı şeyleri, aynı kötülükleri yapmayacağınıza inanıyor.
Ya bu inancı boşa çıkarmayacak ve saygıyla anılacaksınız ya da selefiniz gibi kötülük ve hukuksuzlukla. Bu tamamen sizin elinizde. Gelin kayyum uygulamasını durdurun. Hakkari Belediye Başkanımızı görevine iade edin. Gelin belediye eş başkanlarımızı getirdiğiniz yurt dışı yasaklarını ortadan kaldırın. Kayyumcu ve yasakçı bir İçişleri Bakanı olarak anılmak istemiyorsanız bu konularda bir adım atın. Çok teşekkür ediyorum. Basın toplantımız burada son.